Teşekkür ederim. Kocandan izin aldın mı çalışmak için?
İzin almama gerek olmadığını söylemiştim anne.
Hı. Madem öyle o zaman seni bugün biriyle tanıştıracağım. Cefakar annen çalıştı, çabaladı ve senin için harika bir fırsatı elde etti. Adam bizi bekliyor. Kahvaltıdan sonra gideceğiz.
Yine emrivaki yapıyorsun anne. İlk önce bir bana sorsaydın, ben bir düşünüp tartsaydım.
Ha, neyi düşüneceksin? Sevdiğin işi yapacaksın işte. Ha. E tabii kocandan korkuyorsan o başka mesele.
Ne alakası var? Ejder'den niye korkayım anne? Baskı altındaymışım gibi davranma lütfen.
Niye sürekli tedirgin davranıyorsun?
Nereden çıkarıyorsun tedirgin olduğumu? Tamam, gidelim.
Nevin Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Burak Bey.
Merhabalar. Açıkçası sizi bu kadar erken beklemiyordum.
Beklemeye ne gerek var? Nağme uzun zamandır boşta. Çalışmaya can atıyor. Bu arada kızım Nağme.
Nağme Hanım, sizi görmesem bile tanıyor gibiyim. Anneniz sizden o kadar çok bahsetti ki.
Annem abartmayı sever.
Abartmak mı? Aldığınız eğitim ve başarılarınıza bakılırsa pek sanmıyorum.
Teşekkür ederim. Piyano çalmayı seviyorum diyelim.
Burak Bey'le e, birkaç gün önce otelde tanıştık. Ne iş yaptığını öğrenince hemen senden bahsettim. O da çok heyecanlandı.
Bizim kursumuzda sizin gibi deneyimli ve yetenekli hocalara çok ihtiyaç var. Anneniz iş aradığınızı söylediğinde açıkçası çok heyecanlandım. Sizin burada çalışabilmeniz için her şeyi yapmaya da hazırım.
Ne garip. Sanki yıllardır çalmıyor gibiyim.
İstanbul'dayken daha disiplinliydi Nağme. Günde en az dört beş saat çalışırdı. Sonra buraya gelince işte...
Aşkım, neredesin?
Ben bir iş görüşmesindeyim.
Ne işi?
Sabah söylemiştim ya sana. Müzik kursu.
Anladım. Hiç zaman kaybetmiyorsun bakıyorum.
Annem bulmuş bu işi. Zaten o da yanımda.
İyi tamam. Ali'yi göndereyim alsın seni.
Gerek yok. Yani annem bırakır beni.
Annen hala kızgın mı?
Zamanla alışacak. Benim gibi.
Tamam prenses. Akşam eve geç kalma. Kapıdan girdiğimde seni görmek istiyorum, tamam?
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ee, karar verebildiniz mi?
Ne konuda?
Burada çalışmak ister misiniz? Bakın Nağme Hanım, kursumuza genelde gençler ve çocuklar gelir. Yani zorlanacağınızı hiç zannetmiyorum. Ayrıca çalışmayı kabul ederseniz beni çok mutlu edersiniz.
Tabii ki kabul ediyor. Kızım en sevdiği işi yapacak. Kabul ediyorsun değil mi?
Hı hı.
Böyle bir fırsatı kaçırmayacağını biliyordum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.